Selamünaleyküm. Otobüs Simülatör'e hoş geldiniz. Ee, ben hemen görevlere gireyim. Size göstereyim görevlerde neler yaptığımı. Ee, iki yüz yirmi tane bilet satmışım. Geri otuz bilet kalmış. Hemen onu beraber yapalım. Seferlere girelim. Hiç durmadan. Ne yapalım? Ankara, Afyon yapalım. Hemen şuradan da bir tane çay koyalım. Bilet fiyatları kalsın. Onaylayalım. Onayla. Ben videoyu seyredeyim. Hemen geri geleyim. Evet, geri geldim. Ee, en baştan söyleyeyim hemen. Videoyu sonuna kadar seyrederseniz sevinirim. Ve yolculuğumuza başlayalım. Hemen şunu şöyle yukarı koyalım. Şunu açalım. Şuradan aç. Ve yolculuğumuza başlayalım. En sonki videom güzel seyredilmiş. Ortalama sekiz dakika. on bir kişi bakmış. Yani yavaş yavaş bir değişiklik var. Güzel oluyor. Güzel. Seyredenlerden herkesten Allah razı olsun. Beni mutlu ediyorsunuz. Umarım videolar daha çok seyredilir. Daha çok kişi seyreder. Daha çok kişi bakar. Ve e, yani seyredilmek benim de hakkım diyeyim. Ama şöyle geri geri gelelim. Düzeltebilecek miyiz? Yok, düzeltemedik. Ya buralar işte bu otu-, uzun otobüsten girip çıkmak birazcık çile oluyor. Olsun. Yine bayağı bir para biriktirdik. iki yüz paramız var.
Aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ve
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
görevleri beklemeden bir gün sizden beraber bir il daha açmak istiyorum. Niyetim o. Ve e, bir şeyler yapalım.
Rota oluşturuldu.
Şunu hemen onaylayalım. elli iki yolcu.
Sen çarpmadan ben hemen şöyle bir gideyim. Ya yok, şimdi şöyle bir şey var. Otobüsler görmüyor. Yani durmuyor. Görüyor da durmuyor. Geliyor hemen çarpıyor. Şöyle iç kameraya geçelim. Şimdi kapatmıyor, neyse boşver. Esası niyetim en sonda bir iki yüz doksan bine sanırım. Ya da üç yüz doksan bine mi ne bir Mercedes otobüs var. Bu en yenilerinden. Bu aynasız olanlar. Tamam da ben bir yere çarpmadım ki. Şöyle bir ses verelim. Evet. Bir yere çarpmadan yolculuğumuza devam edelim. Onu almak istiyordum. Onu da işte düşündüm, onu mu alayım, il mi açayım? Hep aynı yerlere geçme gezmekten birazcık sıkkım, yani sıkıldım. Ve e, onun için bir, bir tane veya iki tane il açmayı düşünüyorum. Tabii şimdi az sonra bunu bitirdikten sonra görevlere bakmak istiyorum.
Düz devam edin.
İl açma eğer çok uzak değilse açmam. Otobüs için para biriktiririm. Veya daha ilerisi için. Ama eğer ki uzaksa hemen il açarız. Yani neredeyse bir haftadan belli sırf bu oyunu oynuyorum. Tabii arada bir başka oyunlar açıp da onları da oynuyorum ben. Çekip size yükle göstermediğim. Ee, canım sıkıldı mı? Yok, canım hiç sıkılmadı. Birazcık bile hiç sıkılmadı. Ee, tam tersine görevleri yaptıkça daha çok hevesleniyorum. Daha çok görev yapabilmek için daha çok uğraşıyorum. Bu da e, ilerledikçe de güzel oluyor yani. Aynen bir gün olacağı gibi. Bugün üç sefer yaptım sizsiz. Videoya çekmedim onu. Ve e, dördüncü sürüşüm de bu. Görevi sizle beraber bitirmek istedim.
Sağdan çıkın.
Güzel olacak diye düşünüyorum. Yavaş gidip kaza yapmadan Bu seferimizi bitirmek istiyorum. Oyunda bazen anlamıyorum niyeyse başkaları geliyor sana çarpıyor. Veya daha yeni niye şikayetçi olduğunu da anlamadım. Ee, bir yere çarpmadım yani, sağa sola da baktım bir yere çarpmamak için. Ama aha, nasıl olduysa çarpmışız tabii ki. Şunu yüz kilometreye ayarlayalım. Öyle yani. Şimdi e, bugün günlerden pazartesi. Bu videoyu yarın göreceksiniz. Yarın için çekiyorum. Salı günü. Belki salı gününün videosunu da bir günden çekerim. Ee, pardon, çarşamba gününün videosunu da bir günden çekerim. Onları da hazır etmiş olurum. Çünkü e, işbaşı yapacağım. Çalışacağım. Bakalım, evdeyken video çekmek kolaydı. Çalışırken nasıl olacak? Zaman ayırabileceğim mi? Her gün video yükleyebileceğim mi? Ona bakacağım. <clears throat> Şöyle solumuz temiz. Sola geçelim. Sağımızı düzelttikten sonra bir daha sağ tarafa geçebiliriz. Yani e, bundan sonraki görev altı sefer yap diyor.
Sağdan çıkın.
Belki onları da, Allah hızlı girdik. Onları da beraber yaparız. İkişer ikişer çekerim. Onlara bakarız. Yani bir görevi de baştan sona kadar beraber bitirmiş oluruz. Ön işlemi ben yapmadan.
Sanki bu sefer bayağı bir hızlı vardık. Kaç dakika olmuş ki? dokuz dakika.
Düz devam edin.
Belki e, o altı seferlik görevin, şimdi şeye bakmam lazım. Şurada yavaşlayalım hemen.
Sağa dönün.
Hız sabitleyicini bir kapat.
Varış noktasına ulaştınız.
Dur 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 dur. Heh. Şunun arkasına girelim. Şunu bir kapat. Bakalım parkımızı yapabilecek miyiz? Tabii ki edemedik. Hemen şuradan bir dış kameraya çıkayım da rahatça park edeyim ben bunu. Bilmiyorum niyeyse bu otobüsten hiç doğru dürüst park edemiyorum. Şöyle güzelce parkımızı yapalım.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır.
dokuz dakika nasıl geçti hiç anlamadım. Yani buraya nasıl bu, yani
Esenlikler dileriz.
yedi dakikalık bir yol yapmışız. Allah.
Wir bestellen wirklich alles, was man.
Evet, e, maalesef siz de videoda reklamı gördünüz. Bakarım eğer e, reklamdan çok görünüyorsa keserim orayı. Yoksa siz de benden beraber seyretmiş olursunuz. Şimdi hemen görevimizi alalım. Bir il alalım. Ondan sonra da e, bir sefer daha yapalım yeni ilden. Hemen ödülümüzü alalım. altı tane sefer tamamla diyor. Onu da e, beraber yapacağız Allah'ın izniyle. Hemen şuradan ülke seçelim. Türkiye'yi seçiyoruz. İl olarak da Bartın. Bartın alalım. Bartın'ı çok merak ediyorum. Bartın ilimiz hayırlı olsun. Hemen seferlere geçelim. Hiç durmadan. Bartın. Bartın'dan Kocaeli'ye üç yüz dokuz kilometre Bartın Ankara yapalım. Bartın Ankara yapalım. Hemen şuradan bir çay alalım. Onayla diyelim. Ben bir video seyredip hemen geliyorum.
Evet, ben videoyu seyrettim, hemen geri geldim. İkinci görevimizin hemen birinci seferini yapalım. Ve sen değil, sen yapın. Evet, Bartın'ın terminali de tabii ki küçük terminallerden, yapılmamış terminallerden, orijinaline yaklaşmayan, yani, yani güzel bir terminal olacağını düşünmüştüm, beklemiştim ama maalesef değilmiş. Olsun.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Esasında bir internetten bakmam lazım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ee, hangi terminalleri
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
yapmışlar. Görüyor musunuz? Yani park etmişim. Niye gelip bana çarpıyorsun?
Rota oluşturuldu.
Şimdi şunu bir çalıştıralım. İleri gidelim ki çıksın. Bagajımızı kapatalım. Bak gelip çarpacak. Seni kapatmayacaktım. Hemen şuradan şey yapalım. Ve yolculuğumuza başlayalım. Bu da tamam. Ankara'ya varmadan önce bir e, ikram, çay ikramımızı yapalım.
Sola dönün.
Daha yeni yapmayı unuttuk. Evet, kaza geliyor. Ve gelmedi. Şansa bak. Ama adamın tarlasını mahvettik.
Düz devam edin.
Yani videonun başında dediğim gibi videolarım seyredilmeye başlandı. Ee, sekiz dakikaya ortalama çıktı. Yani en başta iki dakika, iki buçuk üç dakikadan beş dakikaya, beş dakikadan sekiz dakikaya çıktık. Ha şimdi şöyle bir şey var. yirmi dakikalık, yarım saatlik videoda sekiz dakika çok mu? Değil tabi. Ama e, şöyle görmeniz lazım. Hiç bakılmayan video. Ama durduydum ben. Hiç bakılmamasından daha iyidir. Buna da şükür. Bu da inşallah bir zaman daha da çoğalır. Şimdi Yolumuza Ankara'ya, başkentimize gidelim. Esası başkente de gitmek istemiyorum. Çünkü oraya da park etmesi, girmesi, çıkması çok zor oluyor. En güzeli İstanbul, Erzurum.
Sağa.
Adamların girişleri, çıkışları çok büyük, çok güzel, çok rahat. Yani keşke hepsi öyle olsa. Ama maalesef onların da yapılmasına vardır illaki yakında. Onlar da güzel bir şey yaparlar. Evet. Bartın'dan Ankara'ya yolculuğumuzu devam ettirelim. Yolumuza bakalım, gidelim. Anlatacağım bir şey yok. Hiç bugün bir şey olmadı. Bugün yani evdeki günümün son günü olduğu için hiçbir şey yapmadım. Yan geldim, yattım. Aklıma da, da çok anlatabilecek bir şey gelmiyor. Onun için dediğim gibi bir şey yok ya. Neyse, videonun tadını çıkartalım. Ben birazcık susayım. Çok konuştum. Size iyi seyirler. Ankara'ya vardık mı vedalaşmamızı yaparız inşallah.
Sağdan çık.
Evet, çok sustuk. Ankara'ya vardık. Vallahi bu kadar kısa olacağını hiç aklıma almazdım. yirmi dakika olmamış bile. Biz Ankara'ya varana kadar yirmi dakika olur.
Devam et. yirmi dakikaya da yirmi dakikalık bir video olmuş olur. Ee, daha yeni gördüğünüz gibi bir bildirim geldi. Oktan Erdikmen diye. Abi bu adam Avrupa'daki vaka sayılarını, yeni çıkan kuralları, her türde e, nasıl söyleyeyim size, yani bütün bilgileri bizlerle paylaşıyor. Bütün haber şeylerini sanırım okuyor, dinliyor. E, ve e, bir video şeklinde alıp getiriyor. Ve çok güzel de yapıyor. Severek de izliyorum. E, eğer ki beni Almanya'dan veya Avrupa'dan birisi seyrediyorsa Oktan Erdikmen'i seyretmenizi tavsiye ederim. Bayağı bilgilendirici şeyler söylüyor. Güzel videolar yapıyor yani. Evet, Ankara Otogarı'na da geldik. Şurayı yukarı çıkmadan hemen <laughs> ikramımızı yapalım.
Varış noktası sayın konuklarımız.
Boşu boşuna almış olmayalım.
İkram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı iyi duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Dayı seni bu sefer beklemeyeceğim.
Afiyet olsun.
Hemen şöyle parkımızda edelim. Aa, şimdi anladım. Abi orada bir eğim var. O eğimden dolayı adamlar ben kaza, tamam bu esasen kazaydı. Adamlar ben orada kaza yapıyorum zannediyor. Sanırım geçen aşağı daha yeni şeyde seferde şeyi aşağı inerken de hızlı indim. Onun için kaza yaptığımı zannettiler.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Şimdi anladım. Evet, seferimiz bitmiştir.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj bölgemizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
Bugün ne yaptık? Ee, bir tane beraber sefer yaptık. elli yolcumuz vardı. Ondan sonra görevimizi bitirdik. Bir il daha açtık. O ilimizde Bartın'dı. Bartın'dan Ankara'ya yolculuğumuzu yaptık. Ve e, videomu burada sonlandırıyorum. Videoyu seyrettiyseniz Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.